Fatma, şu namazı bir anlatsana.
Şimdi namaza diyorlar ki hani büyük insanlar, alimler falan. Biz namaza durduğumuzda titrerdik böyle, eda edebilecek miydik, sararır solardık falan. Ama ben namaz, onlar korkudan yapıyormuş. Ben namaza durunca sevinçten titriyorum. İster istemez Allah'ım ben geldim, kulun Fatma, unutmadım, ben geldim. Bak yine hatırladım, hatırlattım. Ne büyük bir şeref o secdeye durabilmek. Yani o miraca yükselten bir böyle seccade, harika bir şey ya. Çok güzel böyle, ay ben geldim. O titreme anı, ay elhamdülillah ben geldim yani. Oraya geldim. Başka, başka bir sürü bir yere gidebilirdim ama gitmedim. Ben geldim. Hiç ayrılmak istemiyorum. Onun için geldim. Orada hep inşallah. Çok güzel.
Allah hayırlısı.
Amin, amin. Rabbimize en yakın olduğumuz an, yani hani Peygamberimiz buyuruyor ya, kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazdan hiç ayrılmazdınız.
Ya.
Onu hissedince oh be Rabbim işte. Başka yok ki. Kimse tatmin etmiyor sizi. Öyle elham, Fatiha böyle oh, ayet ayet yükseliyoruz. Ne kadar tatlı. Böyle gidiyor elhamdülillah. Yani onunla konuşmak. Süper. En sevgilinin durduğu yerde durmak. Biliyorsun sevgili peygamberimiz de oradaydı. En çok orada sevildi. Ümmetin oradandı. Çok güzel.
Namaz kılasımız geldi mi?
Elhamdülillah. <laughs> İnşallah.
İş.
Tamam. Kapasınlar televizyonu, namaza dursunlar. <laughs>
Evet.
Yani namaz kılmak çok zor bir iş. Her insan beceremez galiba. Yani öyle az buz bir iş değil yani. Aferini hak ettiğin yer yani.
Aferin, hak ettiğin yer değil mi?
Yani kalkıyorsun.
İşte Fatma kulum namazda tam istediğim yerde. Ha, şimdi en sevdiğime benzedin.
Oh.
Muhammed'e benzedin aleyhissalatü vesselam. Şimdi beni en çok sevene benzedin. Muhammed aleyhissalatü vesselam gibi oldun. Maşallah.
İnşallah.
Benim en çok sevdiği, beni de en çok sevenin seni en çok sevdiği yerdesin. Maşallah. Aferin.
<laughs> Ne güzel olur.
Aferin. Aferin. Aferin.
İnşallah herkes duysun. Herkes duysun bu aferini.
Aferin.
Duyunca artık ayrılmazlar orada.
Evet.